Pepe Pepe çok üzülüyor teacher.
Good Arda, good. Arda ve Granny'e yüz veriyorum. Çok iyi İngilizce konuşuyorlar.
Thank you teacher.
Şimdi size İngilizce soru soracağım çocuklar. Bilene yüz vereceğim.
Sorun öğretmenim.
İngilizce dersinden yüz alabilirim.
Soru geliyor çocuklar. Soru birazcık zor olacak çocuklar. Soruyorum.
Sorun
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 öğretmenim.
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 Soru şu. Kapının İngilizcesi ne demek? Bilene yüz vereceğim ona göre.
Ee, neydi ya, ben biliyordum. Aklımdaydı. Neydi ya, dilimin ucunda.
Ben de hatırlıyordum, dilimin ucunda.
Buldum. Buldum öğretmenim, buldum.
Evet güzel. Söyle bakayım kapının İngilizcesi ne?
Öğretmenim, kapının İngilizcesi Instagram.
Hayır.
Ee, şey olabilir mi? YouTube.
Hayır.
Tamam öğretmenim, karıştırdım pardon. Neydi ya, neydi? Facebook. Facebook öğretmenim.
Kızmaya başladım Arda.
Tamam öğretmenim. Bileceğim bu sefer, neydi? Facebook değil, YouTube değil, Instagram değil. Kapının İngilizcesi neydi ya? Kopya verin arkadaşlar.
Bilemezsen burada dayak manyağı yaparım seni.
Tamam tamam bileceğim. Öğretmenim düşünüyorum. Buldum. Donald Trump.
Bilemedin Arda. Doğru cevap computer olacaktı.
Ya computer'dı ya. Evet ya, nasıl unuturum?
Cezanı çekeceksin. Tek ayak üstünde duracaksın.
Tamam öğretmenim, nasıl isterseniz şurada bekleyeyim. Nasıl bilemem ya, nasıl?
Sakın ayağını yere değdirme.
Tamam öğretmenim.
Şimdi yeni soru. Birden ona kadar İngilizce sayabilecek var mı?
Ben sayarım ben.
Başka kimse yok mu?
Öğretmenim ben sayayım lütfen, yalvarırım.
Başka kimse saymayı bilmiyor mu?
Öğretmenim ben sayayım işte lütfen.
İyi tamam Neighbor, say bakayım sen, bekliyorum.
Vahit, isna, selase, erba, hamse, sitte, seb'a, semaniye, tis'a, aşera. Bildin mi? Bildim değil mi öğretmenim, bildim. İngilizcem çok iyidir ya. Öğretmenim bir şey söylemeyecek misiniz? Bildim değil mi?
Ee, şey, evet bildin, aferin. Yüz veriyorum sana, aferin.
Öğretmenim ama İngilizce saymadı ki, Arapça saydı. Evet öğretmenim, Arapça saydı sanki, İngilizce değildi bu.
Evet öğretmenim, bu Arapçaydı, İngilizce değil. Siz benden iyi mi bileceksiniz ha? Çabuk tahtaya, çabuk! Ya da şurada durun, tek ayak üstünde duracaksınız siz de. Burada böyle durun da akıllanın birazcık, tamam mı? Ayak değiştirmek yok ona göre. Tek ayak üstünde durun. Evet, en zeki öğrencilerim Granny ve Hello Neighbor, sizi de tebrik ederim. Size İngilizce dersinden yüz veriyorum. Size ise sıfır veriyorum, hepinize sıfır.
Sağ olun öğretmenim, gerçekten gece gündüz çok çalıştım.
Evet öğretmenim, ben de gece gündüz İngilizce çalıştım.
Ama öğretmenim bu haksızlık. Onlar İngilizce